Görüşürüz anneciğim.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Aferin minik. Hep böyle bir şey sormadan önce izin al. Sor tabii.
Kadriye Hanım nereye gitti alelacele öyle?
Komşuya kadar gitti. Bana bak, karnın var senin, dolaba bakıyorsun öyle.
Biraz midem kazındı abi.
Ya çekinme minik. Aç dolabı, canın ne çekiyorsa ye.
Teşekkür ederim abi. Çok kibarsın bana karşı.
Biz de böyle minik. Artık bu çakıllı taşlı yollarda beraber yürüyeceğiz, beraber yiyeceğiz, beraber eğleneceğiz oğlum. Nasıl, beğendin mi?
Oğlum çok güzel olmuş ya. Kim sardı abi bunları? Dolma harika.
Anam sardı tabii.
Abi sen de ister misin?
Evet, ben de acıktım, bana da ver.
Al abi. Pardon abi, özür dilerim. Buyurun. Bunu al abi.
Oğlum bir tabak versene. Ne bu böyle?
Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Tabaklar nerede?
Ara bul.
Abi tüm tencereyi bitirdim ama ayıp olmadı değil mi?
Yani neyse, afiyet olsun. Afiyet olsun. Bak minikçim. Neyse. Bak minikçim. Seninle çok önemli işlere imza atacağız.
Abi Dolunay Başak Burcu'nda. Çok önemli kararlar almasak mı acaba?
Oğlum, dolmaları yedin ya. Ne dolması hala?
Dolma değil abi, Dolunay, Dolunay. Başak Burcu'nda. Önemli kararlar almamak lazım bu zamanlarda. Yani önemli kararlar almamak lazım bu zamanlarda abi. Abi dolapta tatlı vardı. Yesem ayıp olmaz değil mi?
Ya oğlum ya, ayıp olmaz. Nereden çattık bu adamı ya?
Tatlı benim vazgeçilmezim abi. Her şey bir yana, tatlı bir yana.
Onu da mı bitireceksin?
Bir tadına bakayım abi de.
Güzel mi?
Vallahi hiçbir şey anlamadım abi şu an.
Niye yiyorsun o zaman oğlum?
Anlamam lazım abi.
Minik.
Ben seni yakın arkadaş olarak seçtim. Hiç düşündün mü neden seçtim?
Neden abi?
Çünkü farklısın oğlum. Dinle beni şimdi. Her sabah kahvehanede erken saatte buluşacağız.
Erken kalkamam ki ben abi.
Neden?
Erken kalkınca çok sinirli bir adam oluyorum.
Anladım. Senin bazı alışkanlıklarından vazgeçmen lazım.
Geçerim abi.
Şimdi minik, okeyi gayet güzel oynuyorsun. Ama iletişimimiz eksik. Kendi aramızda bir dil geliştirmemiz lazım.
Nasıl yani?
Mesela bu. Alt tarafı taşla demek.
Çok komikmiş abi ya. Bir daha yapsana.
Adamı hasta etme minik. Seninle çok işimiz var, çok.
Abi dolapta turşu görmüştüm. Yesem ayıp olmaz değil mi?
Turşu mu?
Ha.
Tatlının üzerine turşu.
Abi tatlı ekşi seviyorum ben. Böyle bir şey var bende.
Selamünaleyküm. Yakup, bize iki tane çay çek. Mini iki su bardağında olsun.
Zahmet olmazsa Yakup abi.
Sağ ol minik.
Ne o öyle zahmet falan oğlum. Çıkar bu kelimeleri hayatından. Yakup'un görevi çay yapmak.
Abi azıcık rica etmekten kim ölmüş ya?
Konuşma fazla. Oo. Locamızda iki tane tavuk var. Yakup, şunları kışkışla.
Başka masaya geçin oturun Hüseyin. Allah Allah.
Beyler, kalkın oradan. Orası benim yerim. Benim kombinem var.
Yakup, söyle ona erken gelen koltuğu kapar. Değil mi Neco kardeşim?
Evet. Erken kalkan yol alır.
Kalk lan.
Kalkma Neco.
Kalk lan.
Kalkmıyoruz.
Bana bak, kalk dedim sana.
Kalkmıyoruz.
Nasıl? Kusuş! Ha, kusuş mu? Seni var ya ne yaparım biliyor musun? Abi bırak ulan beni! Bırak ulan beni!
Tamam.
Seni var ya!
Abi niye kavga ettiniz ya?
Minik, neden böyle yapıyorsun oğlum? Kendini güldürüyorsun el aleme, gül yapma.
Abi ne yapayım? Duygusalım ben. Benim yapım böyle.
Minik geçti. Al şu suyu iç, bu duruma da alış. Hüseyin demek kavga gürültü demek.
İşine bak, çay yap, adamı hasta etme. Hadi bakalım, bu seferlik oturalım.
Necocuğum, can ciğer kuzu sarmam, canım arkadaşım. Anlat şu tokatı, biraz memleket havası alalım.
Köyümü çok özlemişim Şükrü. Gittim, harmanımı patozumu dövdüm. İçeriye koydum. Biraz gezdim geldim.
Ah, amma iyi yapmışsın Neco. Kuru kuru gitmiyor Yakup, iki çay ver bize. Sonra
Minik, biraz erkek ol oğlum. Kalıbının hakkını ver. Yelkenleri suya indirme.
Ne yapayım abi? Biraz duygusalım. Balık burcuyum ben. Senin burcun ne abi?
Ne burcu oğlum? Adamı hasta etme.
kendisi ikizler burcudur minik. Gelgitleri vardır.
Yükselen de aslandır. Arada bir kükre. <laughs>
Gülmeyin, adamı hasta etmeyin.
Abi sakin ol abi. Sinirli olmak insan ömrünü kısaltıyor abi. Sakin ol.
Tövbe tövbe.
Abiler kulak verin buraya. Mahallede kapkaç yapmışlar. Bütün mahalleli hırsızın peşinde. Hem de bizim mahallede.
Hadi ya, mahallenin ne iş var hırsızın peşinde? Polis yakalar onları.
Ne? Bizim mahallede kapkaç ha? Ben buna izin vermem oğlum. Yürü gidiyoruz minik.
Niye abi? Yardım mı toplayacağız?
Ne yardım oğlum? Allah Allah. Çattık belaya. Yürü gidiyoruz minik. Sonra adamın tepesine atladım. Ensesinden yakaladığım gibi polise teslim ettim.
Abi keşke konuşarak halletseydik.
Oğlum, insanlar dövüşe dövüşe, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşırmış. Minik.
Ufak at da civcivler yesin.
Adı lazım değil arkadaş, hayatına kastın mı var senin?
Abi sakin ol abi. Abi Yakup abi bir çay verir misin buraya?
Vay vay Hüseyin abim benim. Bütün mahalle seni konuşuyor abi. Gurur duyuyor seninle.
İyi de onlar ne?
Ha bunlar mı? Bunları mahalleli gönderdi Hüseyin abi için. Abim bir de şöyle takdim edeyim, bir tane de zarf gönderdiler.
O zarfta ne var Hüseyin?
Bir miktar para. Paranın ne önemi var ki? Önemli olan mahallemizin huzuru, güveni. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle tabii abi. Mahalleli sana çok teşekkür ediyor. Hüseyin olmasa kurda kuşa yem olurduk diyor abi.
Duyuyor musun? İsmi lazım değil. He? Oralara, biraz orama, biraz burama. Demek mahalleli öyle dedi yani.
Hüseyin diyorlar, başka bir şey demiyorlar abi. Bu alemde resmi var diyorlar.
Görüyor musun minik? Mahalleli bize güvenmiş, inanmış.
Abi hak ediyorsun da.
O tekmeyi atmasaydım be abi.
Bıdı bıdı yapma oğlum. Gel seninle mahallemize layık birer nefer olalım.
Ne o? Mahalleden taşınıyor musun?
Taşınmak iyi gelir Hüseyin. Yeni bir macerayı hak ettin.
Adamı hasta etmeyin. Yürü minik gidiyoruz.
Abi dur, çayımı içseydim.
Başlatma lan çayından. Selamun aleyküm.
Arıyorum sana. Hayırdır Hüseyin? Düğün mü var?
Zılgıt çekme, çay çek.
Maşallah Hüseyin abi, çok yakışıklı olmuşsun.
Temelimiz sağlam, Yiğido.
Eşeğe altın semer vursan da yine eşek eşektir Yiğido.
Alıcılarınızı buraya çevirin beyler. Mahallemizin sahipsiz kalması beni derinden etkiledi. Ben de karar verdim. Minik kardeşimle mahallemize kol kanat gereceğiz.
Abiler, derdi sıkıntısı olan bize gelsin, bize anlatsın. Dert anlatmak ayıp bir şey değil ki.
Sen sus minik. Arkadaşlar, bundan sonra mahallemizde kara sinek dahi uçmayacak. Yiğido, mahalleliye haber ver. Hüseyin Baba geri döndü de. Mahalle koruma kollama hizmetleri Ayşe hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır Hüseyin Baba.
Mahalleyi korumak bunlara kaldıysa yandık. <laughs>
İsmi lazım değil. Bir itirazım mı var?
Var. Ne olacak?
İtirazın varsa bir dilekçe vereceksin. Ama kuyruk var, yorulma.
Kalk Neco, gidiyoruz.
Nereye?
Neco, kalk dedim sana. Soru sorma.
Gidemem, çayım bitmedi daha.
<clears throat> Hadi kalk gidiyoruz.
Anca gidersiniz tosbağalar.
Evet abi, adam gelmiş mahallede artistlik yapıyor.
Değil mi ya?
Yanlış görmüş olmayasın Yiğido kardeş.
Yok, yanlış görmedim. Gözlerimle gördüm. Ben de inanamadım Hüseyin abi.
Vay. Gidelim minik. Mahallemizde birisi gaza gelmiş, aracıyla pati çektiriyormuş.
Gidip ne yapacağız abi? Burası güzel de oturalım.
Haddini bildireceğiz oğlum.
Haddini bildirmesek olmuyor mu abi? Ben şiddete karşıyım.
Bak beni yine etme, adamı hasta etme, yürü.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sorun çıkan adam için ayaklandıysanız gerek kalmadı. Biz hallettik.
Adam resmen topukladı gitti.
Sen benim işime neden karışıyorsun? İsmi lazım değil.
Serbest piyasa ekonomisi kardeş.
Abi bak sen çok çabuk sinirleniyorsun ya. Kesin Jüpiter'in etkisindesin. Gel bir otur şöyle.
Bana bak, bir daha benim işlerime karışma. Seni var ya, susuz getiririm, susuz götürürüm.
<laughs> Hakiki mahalle koruma kollama hizmetleri AŞ. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Taklitlerinden sakının.
Oğlum ne oldu yavaş?
Bizim çocuklara üzüldüm Yakup abi. Akşamki maça çıkamayacaklarmış.
Neden?
Neden?
Aşağıki mahalleden tehdit etmişler abi. Biliyorsunuz bu maçı kazanan bir üst lige çıkacak. Eğer bu maça çıkarsanız sonuçlarına katlanırsınız demişler.
Tehdit mi?
Tehdit mi? Hem de bizim mahalleyi.
Abi çocuklar yanlış anlamış olmasın. Bu yüzyılda tehdit falan.
Yanlış anlama falan yok, adamı hasta etme.
İyi de o. O maça çıkılacak.
İsmi lazım değil. O laf benimdi. Yiğido. O maça ya çıkılacak ya çıkılacak.
Ya başınıza iş almayın. Yiğido, sen takıma haber ver, ben polisi arayacağım. Kim tehdit ettiyse bana ismini versinler yeter.
Yakup, bu işe polisi karıştırma oğlum. Sen çaya karbonat karıştır.
Evet Yakup, karşı masa haklı. Bu işi kendi yöntemlerimizle çözeceğiz.
Hadi gidelim minik.
Gidelim abi, hava alalım biraz.
Bak Neco, biz de gidelim.
Nereye? Kebap mı ısmarlayacaksın?
Ne kebabı Neco?
Acıktım.
Boğazım bir dursun oğlum be.
Selamun aleyküm. Oh be.
Hüseyin abi. Abi sen niye adamı kafa atıyorsun? Ne güzel konuşuyorduk.
Oğlum, adamlarla anladıkları dilden konuştuk. Mahalle koruma kollama hizmetleri AŞ bir görevi daha başarıyla tamamladı.
Şükrü ile Neco nerede Hüseyin?
Arkamızdan nal topluyorlar Yakup. Ne oldu? Hallettiniz mi sorunu? İmitasyon anonim şirketi.
Siz konuşmuşsunuz ya.
Bana bak. Bir daha bizim işimize karışmayın. Oturun kahvede çayınızı için. Yakup, bu adamlara benden çay ver.
Hüseyin abi çok büyük adamsın be abi. Bizim çocuklar sana çok teşekkür ediyor abi. Akşamki maçta da daha hırslı oynayacağız dediler.
Görüyor musun? Yiğido, başarıda bizim de bir payımız varsa ne mutlu bize.
Abi adama keşke kafa atmasaydın.
Oğlum, ben işleri kafamı kullanarak çözerim.
Abi kendimi sahaya yabancı madde atmış gibi hissediyorum. Şiddete başvurmadan da çözebilirdik.
Adamı hasta etme minik. Adamı hasta etme. Sinirlendirme beni. Çay söyle oradan.
Hemen veriyorum Hüseyin abi. İki çay.
Aslanım benim. Güzel. Uzun çıkmışsın. Nasıl? İmitasyon Ayşe. Bakın da afiş görün. Bana bak. Şimdi bunları mahalleliye dağıtıyorsun. 7/24 bizi arayabilirler.
Abi ya gecenin bir vakti arayıp uykumuzu bölerlerse?
Bölünecek tabii oğlum. Biz burada huzur güven inşa ediyoruz.
Hüseyin, devletin polisi var, bekçisi var. Huzur ve güven inşa etmek size mi kaldı? Hem bizim mahalle gayet güvenli. Allah Allah.
Bıdı bıdı yapma Yakup. Biz zaten polisimizin ve bekçimizin yanındayız.
Evet abiler, hazır mıyız? Maç başlamak üzere.
Hazırız tabii ki. Gençlerin yanında olacağız.
Biz de geliyoruz Yiğido.
Aman sen eksik kalma. Gel hadi gel. Bana bak Yiğido. Meşaleler, konfetiler hazır mı?
Hazır abi, hazır.
Abi öyle meşale alev saçıyor falan çok tehlikeli değil mi ya?
Sinirlendirme oğlum. Hayret bir şey. Gidelim beyler. Maç beklemez.
Hadi abi hadi. Lay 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 lay.
Yürü Neco.
Yeşil! Sarı! Yeşil! Sarı! Yeşil! Sarı! Oley be! Bu iş bu kadar beyler.
Senin sayende kazandık Hüseyin abi. Sen olmasan sahaya bile çıkamıyorduk.
Öyle deme Yiğido. Mahallenin bir ferdi olarak görevimizi yaptık.
Abi keşke sahaya yabancı madde atmasaydın. Birinin kafasına gelebilirdi.
Aferin minik. Ne demek sahaya yabancı madde atmak ya?
Bana bakın, adamı hasta etmeyin. 2 tane bozuk para attık. Kimseye gelmedi. Geldi mi?
Sıyırdı geçti ama abi. Geliyordu az daha.
Sinirlendirme beni minik. Bir çaktımı yer çakara.
He. Kendi de sahaya atlasaydı olurdu. Yabancı madde Hüseyin.
Bana bakın. Üzerinizdekileri çıkartın. Bu mahallenin sorumlusu benim. Hadi soyunma kabinine.
Ben çıkarıyorum zaten. Sıkıldım. Hem acıktım. Şükrü ben gidiyorum.
Dur Neco ya. Ay senin boğazına ya. Bir dur ya. Bir boğazın dursun ya.
Diyene bak diyene.
Çıkarın.
Çıkarmam.
Çıkarın dedim.
Çıkarmam dedim. Ne olacak?
Çıkar dedim sana.
Çıkarmam dedim.
Abiler yapmayın etmeyin kavga etmeyin ya.
Bak minik. Oğlum.
Otur Neco.
Adamlara rezil ediyorsun beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.